GÜNEYDOĞU Anadolu 2025-2026 kış tahmini. Kasım 2025, Kasım ayı, kışa geçiş dönemi olacak. Sıcaklıklar mevsim normallerinde seyredecek. Gündüz sıcaklıkları 15 ila 20 derece, gece sıcaklıkları ise 2 ila 7 derece arasında değişecek. Zaman zaman cephe geçişleriyle birlikte yer yer gök gürültülü sağanak yağışlar görülebilir. Lodos dönemlerinde rüzgarın hızı 30 ila 40 kilometreye kadar çıkabilir. Bölge genelinde yer yer güçlü sağanak yağışlar bekleniyor. Aralık 2025, ayın ilk günleri ılıman geçecek, ancak ikinci yarısında kuzeyden gelen soğuk hava dalgalarıyla birlikte sıcaklıklarda belirgin bir düşüş yaşanacak. Gündüz sıcaklıkları 5 ila 12 derece, gece sıcaklıkları ise sıfırın altında 2 ila 4 derece arasında olacak. Yüksek kesimlerde yoğun kar yağışı, düşük rakımlarda ise sağanak ve yer yer sulu kar bekleniyor. Rüzgar zaman zaman etkisini artıracak. Diyarbakır, Batman, Siirt ve Şırnak çevrelerinde ilk kalıcı kar örtüsü oluşabilir. Gaziantep, Kilis, Urfa ve Mardin çevrelerinde ise şiddetli yağmur ve sulu kar olasılığı yüksek. Bu dönemde don ve buzlanma riski artacak. Ocak 2026, kış mevsiminin zirvesi olacak. Yani en soğuk ve en karlı ay. Gündüz sıcaklıkları 1 ila 6 derece, gece sıcaklıkları ise -5 derece civarında olacak. Diyarbakır, Batman, Siirt ve Şırnak çevrelerinde yoğun kar yağışı bekleniyor. Kar kalınlığı yer yer 20 ila 40 santimetreye ulaşabilir. Yüksek kesimlerde kar örtüsü kalıcı hale gelecek. Mardin, Kilis, Gaziantep, Adıyaman ve Urfa çevrelerinde sulu kar ve zaman zaman yoğun kar geçişleri görülebilir. Kuvvetli rüzgarlarla birlikte hissedilen sıcaklık -8 dereceye kadar düşecek. Bu dönemde buzlanma ve köy yollarında kapanma riski oldukça yüksek. Şubat 2026, kış çözülmeye başlayacak ancak dalgalı hava koşulları devam edecek. Gündüz sıcaklıkları 5 ila 12 derece arasında değişirken, gece sıcaklıkları sıfırın altında 5 ile 0 derece civarında olacak. Ayın başında kar geçişleri devam edecek, ay ortasından itibaren yağmur ve parçalı bulutlu günler öne çıkacak. Eriyen karla birlikte gelen yağışlar taşkın riskini artırabilir. Zaman zaman kuzey yönlü soğuk hava dalgaları yeniden etkili olacak. Genel özet, kışın en soğuk ve en karlı dönemi Ocak ayında yaşanacak. En fazla kar, Diyarbakır, Batman, Siirt ve Şırnak çevrelerinde bekleniyor. En çok yağış, Mardin, Urfa ve Adıyaman çevrelerinde görülecek. En ılıman şehirler ise Gaziantep ve Kilis olacak. Don riski özellikle Aralık sonu ile Ocak ortası arasında oldukça yüksek.